Hepinize selamlarım, alellerim, gülün dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 3'e devam. Ne yapıyor? Hı? Yıldız aldı. Böyle yıldız. Kayan yıldız olsalar dilekleri hep yıldız olmamasını dilesem ve ben burada çok zorlanıyordum. Hayır. Tamamdır, canımız doluyor. Can. Daha ölmeden görevi başardım. <laughs> Nasıl bir aklım varsa benim. Korkuyorum. Basamadım ya. Odak. Lan. Ne? Dur dur dur. Om. Ben buraya geçip gelsem mi? Zaten çok sıkıcı olur. Arkadaşlar, sakın kızmayın, ben oraya geçemediğim için oynamayacağım. Ama siz oynarsınız. Ve burası neresi? Bu ne? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık değil. Sakın yeme yeme. Balıkçı seni tutacak. Sepetini atacak. Cidden bu kırmızı balık olur he. Bu ne? Bu ileri gidiyor. Bu da şey atıyor. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Git git git. Ne yaptım ben şimdi? Kırmızı balık.
O parat. Özel harekat. Hayır. Neyse ben en baştan başlayayım en iyisi. Yıldız aldınız mı? Erik işiniz biter. Bu ne? Cidden bu ne işe yarıyor? Ha, galiba bu mıknatıs yapıyor. Ben böyle gidiyorum. Acaba kötü bir şey olacak mı? Bip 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 bip. Oy. Güzel oldu. Yakala yakala. Bırak. Bırak. Bırak bırak. Hayır. Ben onu yapmak için ne kadar uğraştım biliyorum. Oyun donuyor. Odaktayım. Odakta. Odakta. Odaktayım. Ucundan da. Çok hızlı gidiyor ama. Şöyle şu tuşu da aç. Çık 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 çık. Ha, tamam tamam. Hayır hayır hayır, düşme düşme. Ben sana ihtiyacım var. Kutuyu al. Yo. Hayır ya, bu oyunda bir şey var.
Heh. Tamam be. Sen gel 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 gel. Heh, gel gel. Gel, kutu nereye gitti ya? Gel gel gel. Gel bırak. Ne? Ya yine mi ya? Kapat. Kapat şunu. Ne yaptım ben? Evet arkadaşlar. Heh. Şu yıldızı alacağım. Almayacağım tabii ki. Ay ay ay. Çek. Çek. Oo. Vay vay vay. Heh, tamam. Garajdan çık. Uuu. Burası çok kolaymış ya. Hayır, hayır, hayır ya. Ya oraya bari bir tane bir şey koysaydınız ya. Ya ben yine ne yaptım ya? Bırak. <laughs> Gördünüz mü ne yaptığımı? Neyse artık benden istifa. Niye istifa ettim? İstifa etmem yet. Haha, hayt. Hayt.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Ha, balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle. Sakın yemi yeme. Balıkçı sesini tutacak. Oltasını atacak. Aa, bu ne? En baştan. Yoksa öleceğim. Dıt, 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 dıt. Ay. Sesi de korkutucu. Ya. Ya ama tam da ucundaydı ya. Seni tutacak, oltasını atacak. Kırmızı dedi. Sakın yemi yeme. Balıklar seni tutup yiyecek. Artık yeter ya. Ölmek istiyorum. Ay çok kötü patladı. Ben burayı yapıp geleyim. Yaptım. Ne oldu Canan? Ne oldu Canan? Hoppidi hoppidi. Hani beni yakalayacaktın. Ne hoppidi? Bugün ölmeyecek. Bugün ölmeyecek başarımı kazandım. Yay. Neyse. Ay burası korkuttu beni biraz. Ay tab ay. Dun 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 Hareketi gördünüz mü? Dur burada kesin gizli geçit vardır. Ben tahmin ettim. Ha ha ha. Gülün hadi bakın.
O yıldızı aldım. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Evet, gözlerin dönsün. Hayır, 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 asla. Asla izin vermem ama verdik. Hayır. Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Neyse ki ilk öldüm ya. O piti piti karamela sepeti, teraziden lastik var. Terazi lastik cimlastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Bitti dit. Sen bu oyundan çık pis çocuk. Evet arkadaşlar, internet back planlarımıza hoş geldiniz. Hayır, oraya düşmeyeceğim. Oraya düşmek istemiyorum. Oraya düşmeyeceğim. Hayır. Neyse, ben zıplayacağım. Ya al al, tamam. Ya burası aslında çok kolay. Ben yapamıyorum ya. Evet arkadaşlar, yeni bir noobluk videoma daha hoş geldiniz. Çık. Yıldız almama gerek var. Evet, doğru duydunuz. Yıldız almama gerek var. Hayır. Hayır. Bir dakika. Ben buraya geçip geleceğim. Video çok uzun oldu. Arkadaşlar, yaptım. Oradaki gizli geçidi yapmıştım. Bayrak. Bayrağı severim. Bu nedir? <gasps> Ay. Hızlı biraz. Evet arkadaşlar. Tamam, devam edelim. Dur, ekran dondu.
Ya sadece bir tanesini düşürsem bana yetecek ama. Yappi. Gözlerim uykulu uykulu video çekiyorum bir de. Oh. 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 Aa, ben oraya nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağımı da biliyorum. Aman yıldıza gerek yok. Heh, tamam. Oraya ben değeceğim. O benim bayrağım. O benim çekilecek bayrağım. Aşağıya çekiyor bayrağı ya. Aşağıya bayrağı çekiyor. Hayır. Toptan geçtim ya. Hayır. Zıplamayacağım. Hayır. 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 Evet, asansörden kaya çıkarttık. Hayır. Aa, dur bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Ben benim kullanırım. Et gitmiyor. Gitse bir şey yapacaktım he. Gitseydi bir şey yapacaktım. Korna sesi.
Sen asla buraya git gelin. Burası ne kadar zor olabilir? Sesini değiştirirsen erikler gibi. Erikler gibi değil de kaplumbağalar gibi. Hayır, hayır, hayır. Hı? Nerede o kaya? Kaya nereye gittin? Ay, uykulu uykulu bir de. Sabahın köründe video çekmek. Evet. Sabahın köründe video çekiyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz demeyeceğim. Çünkü geri başlat diyor. Ya video 20 dakika olmuş. Tamam, bunu bir sonraki videoda görürüz ya. Çok uzun olmuş. Kaplumkatın görüşmek üzere.